Efendim, Eyüp Sultan'da taksi şoförü Kadir Biçer aracını aldığı İngiliz turist tarafından darp edildi. Boksör olduğu öne sürülen İngiliz turist tarafından ağır yaralanan Biçer hastaneye kaldırıldı. Taksici Biçer'in tedavisi yoğun bakımda devam ederken boksör İngiliz turist tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Hep bak boğuşma izleri bunlar. Hep burada boğuşmuşlar etrafında.
Durumu pek iç açıcı değil. Yoğun bakımda yatıyor. Suratı tamamen dağılmış vaziyette. Bekliyoruz.
Aracı kan içinde, kendisi ise aldığı darbelerden dolayı yoğun bakımda. Taksi şoförünü hastanelik eden İngiliz boksör ise önce gözaltına alındı, çıkartıldığı mahkemede ise tutuklandı. elli altı yaşındaki Kadir Biçer İstanbul Havalimanı'ndan İngiliz bir yolcuyu aldı. İddiaya göre İngiliz yolcu sarhoştu ve taşkın tavırları vardı.
İngiliz yolcunun sarhoş olduğu, orada da havalimanında bazı taşkınlıkları oldu. Diğer taksicilerin almadığı haberini aldık. O tamam ben götürürüm diyor. Aracını alıyor. Göktürk'ün oraya geldiklerinde aralarında tartışma, boğuşma oluyor.
Meslektaşları elli altı yaşındaki taksiciyi aracının yanında kanlar içinde yerde yatarken buldu. Ağır yaralı ve bilinci kapalı olan taksici hastanede yoğun bakıma alındı.
Durumu pek iç açıcı değil. Yoğun bakımda yatıyor. Suratı tamamen dağılmış vaziyette. Bekliyoruz. Bizim bütün korkumuz bu e, yabancı uyruklu olduğu için bir de artı İngiliz vatandaşı elini kolunu sallayarak bu ülkeden gitmesini istemiyoruz.
Biçer'in ailesinin hastanede bekleyişi sürerken polis taksiciyi öldüresiye darbeden İngiliz'i yakaladı. İfadesinde boksör olduğunu söyleyen İngiliz sevk edildiği adliyede tutuklandı.